Vera bekle. Bekle. Hayır, bekle. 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 Arkadaşlar kanala hoş geldiniz. Bugün Sezar Yekin'e çok büyük bir kışkırtma yapacağız. Ama bu önden bir kışkırtma olacak. Önden kışkırtma ne mi oluyor? Eğer ki kanalımız on bin abone olursa, kanalımızı on bin abone yaparsanız Sezar Yekin'e psikolojik bir kışkırtma gelecek. Videoya geçelim. Bu arada Sezar geldiği zaman da şöyle bir şey söyleyeceğim Sezar'a. Şöyle bir oyun yapacağım yani. Normalde Vera'nın saldırmadığını biliyor çünkü. Ee, işte bu aralar evimize gelen misafirlere saldırmaya başladı. Garip bir huyu çıktı diye birazcık dert yanacağım. Ondan sonra hemen videoya gireceğim. Öyle direkt e, böyle ne oldu, kim o falan demeyeceğim tabii ki de. Önceden Sezar'ın biraz hani psikolojikmen o duruma biraz hazırlayacağım ki korksun diye, yoksa çünkü Vera gittiği zaman, havladığı zaman kanka bırak ya gelsin birazcık oynayayım diyecek. <laughs> O ortamı birazcık ayarlayacağım ben. Evet Vera, senin biraz heyecanlanman gerekiyor ama. Ki Sezar geldiği zaman çok rahat heyecanlanacak çünkü Sezar'ı çok seviyor. Geldiği zaman böyle üstüne başına atlayarak karşılayacağını da tahmin ediyorum. Şimdi zaten videoda görürsünüz birazdan geçtiğimiz zaman, Sezar geldiği zaman. Evet, şimdi Sezar'la konuştuk. Sezar yoldaymış, geliyormuş. <laughs> Tabii bunlar, bunların hiçbirinden haberi yok Sezar'ın. Ee, ben de çok merak ediyorum nasıl olacak, korkacak mı? Ee, bilmiyor, Vera'nın huyunu daha bilmiyor. Hani bu olayını daha söylemedim. Vera çok heyecanlandığı zaman oyun oynamak için karşıdaki kişinin üstüne gider, havlar. Ee, ama ısırma olayı kesinlikle yok. Bunu siz biliyorsunuz şu anda <laughs> sadece. Bekliyoruz Sezar'ı. Ben güzel bir video olacağını düşünüyorum. Evet, bence yeter bu kadar muhabbet. Sezar zaten gelmiş. Otoparka koyuyor arabayı şu anda. Biz de gidelim yavaştan, önden hazırlığımızı yapalım. Koş, kim geliyor? He? Koş bak bakayım kim geliyor. Koş, koş kim? Kim o? Gel bakayım. Gel. Gel. Evet gençler, şimdi Sezar gelecek. Ee, büyük ihtimal şimdi kapıyı çalacak. Biz Vera'yla çaktırmadan ona bir kışkırtma yapacağız birazdan oturduğumuz zaman. <laughs> Bekliyoruz şu an, büyük ihtimalle asansördedir. Vera gel buraya kızım. Gel. Kim geliyor? He? He? Sezar abi mi geliyor? He? Kim gelecek? Kim geldi? Kim geldi? Gel bakalım kim geldi? Bekle. Hoş geldin Sezar.
Hoş bulduk kanka, ne yapıyorsun?
<laughs>
Neden?
Vera da seni bekliyordu.
Tipsiz. Ne yapıyorsun? Oo, yavaş lan yavaş yavaş.
<laughs> Dur lan.
Oo bak direkt ısırmaya başladı.
Gel.
Lan ayağımı bırak.
Gel. Gel tamam, bu ne sevinç. Gel. Gel.
<laughs> Evet tipe bak ya.
Tamam gel. Gel. Gel geç bakayım. Koş. Koş çık oraya, bekliyorsun. Hayır bekle. Otur.
Git lan buradan.
Otur. Kanka bu aralar böyle çok garip hallerde ya. Gelen misafirlere böyle çok garip falan davranmaya başladı.
Vera mı? Ha yapar kanka ya.
Aynen. Böyle.
Şey, ben yine aynı yere park ettim arabayı. Sıkıntı olur mu?
Ha yok, bir şey olmaz oradan ya.
Ha.
Böyle saldırıyor maldırıyor böyle garip garip.
Güzel. <laughs> Dur ben bir elimi yıkayayım ya.
Çok şey yapma istersen. <laughs> Tamam.
Korona var biliyorsun.
Yavaştan şey yapalım önce bir.
Lan adama bak, direkt ayağımıza saldırıyor ya.
Korkutalım önce bir önceden. <laughs> Tamam mı? Tamam otur Vera. Otur kızım. Bekle. Bekle. Vera.
Paşanın tüylerini aldık, sizinki kaldı.
Gel kanka gel. Ya bu aralar böyle gerçekten çok garip hallerde şey yapıyor. Gelen misafirlere ısırdığı falan oluyor çok garip bir şekilde.
Ay.
He?
Sen ne yapıyorsun?
<laughs> Böyle hoş geldin kamerası var artık. Vera.
Vera, ne yapıyorsun kızım, nasılsın?
<laughs> Vera ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? <laughs> Tamam sakin. Tamam bekle.
Bak.
Vera ne yapıyorsun sen?
Bak. At. Bak, bak.
Tamam otur. Otur.
Ulan bak.
Bekle. Bekle. Tamam bekle.
Bak sabrı yok ha. Bak bak bak.
Tamam. Vera bekle. Bekle. Hayır. Bekle. Bekle. Bekle.
Lan. Oğlum. Bırak lan bunu.
Tamam. Dur dur sakinleş. Gel.
Hadi yemek yiyelim gel.
Gel yemek. Yoksa dedim, dedim ben ısırıyor ya gelenlere böyle.
Gel yemek yiyelim.
Kanka şuradan elma falan ver.
Abi dur. Bu hıyar diyor.
Heh.
Dur.
Vallahi.
Dur bekle. Bak.
Hayır. Hayır. Hayır.
Bak tipe bak ya.
Bekliyorsun. Bekliyorsun.
Hayır. Hayır. Bekle.
Bekliyorsun.
Bekle. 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 Hayır. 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 Afiyet olsun.
<laughs>
Oha.
Ağzından kaçırınca da direkt alıyor. Hadi.
Ben bir iki tane elma alayım yanıma. <laughs>
Aynen kanka sen elmayı al yoksa oturalım biraz sohbet edelim ya gel.
Gel bebeğim gel. Kanka sohbet edek de bırakmıyor ki.
<laughs> Atla.
Bir de bu Vera'ya ne olmuş böyle?
Atla. Atla. İşte dedim ya çok garip yani gelen misafirlere falan şey yapıyor böyle. Tuhaf davranmaya falan başladı.
Bu benim kaçtığımı görmüyor acaba ondan mı? Lan tipsiz.
Vera. Otur.
Bak.
Vallahi sana kilitlendi Sezer.
Sus var ya seni döverim ha. Paşayı çağırtırma lan buraya. <laughs> Tipsiz lan. Lan al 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 al. Adam elma yiyor. Ne oldu peki?
Paşa. Paşa yok. <laughs>
Bak suratıma atlayacak ha. Lan.
Sakin.
Hadi korkma diye baksana. Çok kilitlendi. Biraz sinirlendi şimdi.
Gel gel otur. Otur birazdan o sakinleşir zaten.
Şarj yok mu kanka sizde ya? Şunu şarjı taksak. Bu ne? Ha bu kulaklıkmış.
Takayım mı?
Ha kanka şunu, şunu bir şarja taksak süper olur.
<laughs> Takayım istiyorsan. Bekle. Bekliyorsun. Bekliyorsun.
Şşt bekle.
Bekliyorsun. Bekliyorsun Vera. Bekliyorsun. Bekliyorsun. Ne diyor? <laughs>
Kanka sıcak.
Bak.
Evet, Vera'yı dışarı çıkarttık, balkona koyduk sakinleşsin diye. <laughs> Tamam, şimdi artık Sezar abinle barışacaksınız, tamam mı?
Ben balkona çıkma girsin.
Bekliyorsun. <laughs>
<laughs> Aa, kolumu tuttu. <laughs> Kanka diş attı lan. <laughs> Gel hadi gel.
Vera.
Gel.
Hep, hep beni çektin ha, tamam. Şşt, tamam bekle.
Babalar gelsin. <laughs>
Kanka gel, ben buna kızayım artık, sakinleştireyim, bitirelim.
Utanmaz. İnsan sevgilisinin, hatta sevgilisini boş ver. Kayınpederine saldırır.
Fışt ya. Şşt, hayır.
Tipe bak ya. Git lan buradan. Senin gibi gelin olmaz olsun. Puh.
Misafir, misafir Vera. Misafire böyle davranılır mı hiç?
Kayınpeder.
Kayınpedere böyle davranılır mı?
Kanka bak almam kızını evde kalır, ben sana söyleyeyim. <laughs> Tamam yeter kanka.
Kanka ben de olsam ben de ben de böyle kız almam zaten.
<laughs> Kanka çok şey yapıyor, sinirlendi ya. Yeter yeter. Yeter. <laughs> Fazla şey yapmayalım, sakatlık çıkmasın.
Aynen. Tamam. Hadi bitiriyoruz o zaman videoyu. Gel kanka. Gel gel.
Bitiriyor mu? Kanka onu çek geliyor.
Bitiriyoruz aynen. Gel.
Baksana nasıl bakıyor.
Gel atla. Atla buraya. Atla. Otur.
Şşt, Vera tamam kızım.
Otur.
Tamam tamam tamam. Tamam kızım <laughs> tamam. Lan.
Tamam.
Aa, bak ağzına atıyor kanka. Dur.
Tamam. Bekle.
Isıracak.
Bekle. Otur. Şşt, bekle.
Bak elma elma elma. Dur.
Heh, bak elma geliyor, bak elma geliyor.
Al.
Bak elma geliyor.
Tamam büyüklerim sussun. <laughs> Bu bir tane kadar video bitirelim. Al. <laughs>
Elmayla barışacaksınız şimdi.
Aferin kızıma. Aferin. Dur. Dur. Aferin kızım. Oh. Ah. Benim kızım sakinleşti benim kızım. Sakinleşti mi benim kızım? Benim kızım sakinleşti mi?
Bak bak.
Sakinleşti mi? Sakinleşti mi kız? Tamam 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 tamam. Tamam tamam lan tamam tamam. Oy oy. Babacı babacı babacı. Bu kız yorulmuş mu bu kız? Bu kız yorulmuş mu bu kız? Ha, ısırdım şu an. Aynen. Tamam tuttum şu an. <laughs> A a a a a a. A a a a a.
Tamam, sakin. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir durum var. Aslında biz Sezar'e Sezar'a kışkırtma yapacağız dedik ama zaten Sezar'la Vera'nın arası çok iyi. Onlar anca böyle oyun oynuyorlar. Ee, tekrardan hatırlatma yapıyorum. Asıl kışkırtmamızı aslında bir ön video oldu bu. Ee, eğer ki gerçekten psikolojik bir kışkırtma istiyorsanız anda Sezar'ın yüzü burada.
Arkadaşlar şu videonun altında da boş yapanlar olmasın. Yok köpeğe günah değil mi? Sinirlendiriyorsunuz. Yok bilmem ne şuydu buydu. Öyle bir şey yok. Şu an bu köpek sizden daha rahat. O kadar stres attı yani.
Aynen, aslında oyun oynuyor.
He. Bu tabii tabii.
Sezar'la şu an oyun oynuyor aslında.
Ya o andaki aslında Sezar'a havlaması da şey, hani bırakın beni Sezar'la oyun oynayayım diyor. Onun için yani Sezar'ı ilk defa gördüğü için, yeni geldiği için Sezar çok heyecanlı.
Aynen öyle.
Ee, bu videoya on bin like istiyoruz ve eğer ki kanal on bin abone olursa da Sezar'a çok güzel bir
Hadi on bin abone olursa bilmiyorum, onlar yapacak bir şey yok. <laughs> Ben niye kalktım ki?
<laughs> on bin abone olursa bana çok güzel bir kışkırtma yapacaklar falan.
<laughs> Ya bir şey yapacaklarmış.
Gerçekten çok güzel psikolojik bir kışkırtma gelecek. Yani siz bile tahmin edemeyeceksiniz ne olduğunu. Evet, on bin abone yaparsanız eğer böyle çok güzel bir kışkırtma geliyor.
Aferin. Aferin kızım. Aferin kızım. Bırak onu, bırak bırak. Elbisemi tutma. Elbisemi tutma lan. Elbisemi tutma lan.
Bırak ver onu, bırak. Bırak dersen bırakır.
Tamam tamam. Bekle bekle bekle. Bak gel buraya, çık yeter. Çık. Otur bekle. Bak.
Kanka şey yaptı.
Geç oraya.
Şşt, bekle. Bir şey vereyim. Birkaç tane böyle ayı ol falan.
Heh, tamam. Gel.
Ferhat bekle. Bekle. Bekle.
Dur dur.
Bekle de ama.
Bekle bekle. Ayı ol. Ayı ol. Aferin benim kızıma. Bekle yat.
Yat yat.
Yat.
At bacak bacak üstüne.
At bacak bacak üstüne. At bacak bacak üstüne. Aferin.
Öyle.
Dön. Öl. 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 Hadi öl. Bak otur. Hayır. Hadi. Üç deyince beraber döneceğiz hadi. Ayı. Ayı ol. Aferin. Al. <laughs>
Evet. Görüşürüz arkadaşlar.